Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BLOOMY'nin ne şarkısıydı? Benim gibi şarkısını arkadaşlar yorumlayacağız. Hadi başlayalım.
Benim gibi.
Bence arkadaşlar buradaki benim gibi sesi, ses tonu falan mükemmel.
Asla olamayacaklarını biliyorum benim gibi.
Çıkmaza geldin artık. Ancak kendi yolunu çizersen çıkarsın.
Peri'nin sesine bayılıyorum arkadaşlar. Ses tonu falan mükemmel. Neden anlamıyorum ama yani Allah böyle yaratmış. Gerçekten çok iyi yaratmış vallahi. Keşke benim de ses tonum böyle olsa.
Arkada mı kaldı? Bu gidişle batarsın.
Eline, eline.
Çok deneme istersen zaten ulaşamazsın. Çok çabalama yorulacaksın.
Sadece
Vallahi arkadaşlar hepsi birbirinden güzel. Yani ses tonları aşırı güzel. Çok seviyorum bu şekilde.
kendi yolundayım. Müdahale etmeye kalkışma. Zor olacak biliyorum ama başkalarının işine bulaşma.
Derya'nın sesi falan da çok güzel. Yani bildiğiniz böyle hani uzatmalarda falan mükemmel çıkıyor gerçekten.
Arkamdan konuşanları duyuyorum anca lak lak ediyorlar. Asla olamayacaklarını biliyorum. Benim, benim gibi.
Herkes bizim almamış
Arkadaşlar hepsinin sesi çok güzel ama ben <laughs> Irmak'ınkine gerçekten bayılıyorum. Neden bilmiyorum ama Irmak tam benim tarzım biri. Bu şekilde yani yorumum bu şekildeydi. Ve arkadaşlar o B B benim gibi çok güzel olmuş ya, çıldıracağım.
konuşuyor. Ne konuştun be? Madem çok biliyorsun göreyim marifetini. Yapmacıktan tebrik istemeler. Ben başarınca ancak baka kalırlar. Yetişemezsin hızıma. Arkamdan el salla bana. Endişelerimi göremezsin, çözemezsin. Maybe see you later, never.
Tüm gözler arıyor benim gibi birini. İstediğini buluyor. Yorma hiç gözlerini. Güzellikler yolda, hepsine ulaşmaya çalışırım. Gerekirse en tepeye. Düşmekten korkma sakın, yürü yürü yürü, bu yollar bizim.
Sadece kendi
Bu arada bir araya geleceğim arkadaşlar ama bence arkadaşlar gerçekten Türkçe yemin ederim daha güzel olmuş. Yani ben İngilizce bir şey de anlamıyorum yani. Tabii İngilizceleri falan da mükemmel arkadaşlar ama yani bence Türkçe bin basar ya.
yolundayım. Müdahale etmeye kalkışma. Zor olacak biliyorum ama başkalarının işine bulaşma.
Blooming in everywhere.
Arkamdan konuşanları duyuyorum anca lak lak ediyorlar. Asla olamayacaklarını biliyorum. Benim, benim gibi. Tüm gözler arıyor benim gibi birini, istediğini buluyor, yorma hiç gözlerini. Tüm gözler arıyor benim gibi İstediğini buluyor, yorma hiç gözlerini.
Gerçekten arkadaşlar bütün sesler toplanmış güzel olmaya <laughs> gerçekten. Arkadaşlar bence sesleri çok güzel. Hatta gerçek bir şarkıcı bile olabilirler yani o kadar güzel sesleri. Ve o kadar çok sarıyor ki arkadaşlar yani dinledikçe dinleyesim geliyor. Yorumlarım bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ne diyeyim artık.